Evet, bir yeni doğum videosundan daha herkese merhabalar. Bu kez Aynur doğurdu. <laughs> Miniğimiz burada. Güzel kız, kızımız oldu. Bakayım burnunda. Burnunda da masken var senin. Allah cezanı vermesin. <laughs> Maşallah sana. Yine bir dişimiz oldu. Yani dişi bereket derler. Biz bayağı dişi çıkarıyoruz. Sadece bir atlasımız erkek olmuştu. Bu vatandaş da yeni katıldı aramıza. Değil mi? Güzellik. Elmas'ın tohumuyla alakalı kafamızda soru işaretleri vardı. Belçika mavisi mi çıkar yoksa Mera'da da daha önce komşular görmüş bir tosunla birlikte olduklarını. Belçika mavisinin böyle renkleri oluyor mu bilmiyorum. Veterinerimizle konuşacağız ya da sizler de yazabilirsiniz. Yani Mera'dan mı almış yoksa Belçika mavisi tohumu tutmuş mu sizce? Yorumlara yazın. Çok bir önemi yok. Sağlıklı bir şekilde dünyaya geldi. Değil mi kızım? Değil mi kızım? <laughs> Gri bir renk yani siyah beyaz değil. Zaten videodan da belli oluyor. Kuruyunca daha net ortaya çıkar. Kafasında böyle Holstein gibi kalbi var. Sakin sakin yatıyor. Şeyda Nur da sağımını yapıyor. İlk ağız sütünü vereceğiz. Aynurcuk. Oy benim güzel kızım. Bir bakalım şimdi ilk ağız sütünü içsin. Bir ayakta boyunu posunu görelim kızım ya. Ha? Bir de ayakta görelim seni. Neyin varmış neyin yokmuş. Sen çok uslu bir çocuğa benziyorsun. Elmas'ın da önüne hemen sıcak sulu yem yaptık.
Elması.
Aynur. Elmas mı dedim? Aynurcuğumun. Dün akşamdan belliydi zaten. Ben gece 1.30-2 gibi geldim. Sabah yine aynı şekilde geldik. Doğum başlıyordu. Heh. Ne oldu? Hemen iğnesini yaptık. Tabii ki septiserum iğnesini yaptık. Her doğumdan sonra biz yapıyoruz bunu. Çok da öneriyoruz. Arkasından göbek bağını tentür diyotladık. Şu an ağız sütünü içireceğiz. Bir 15-20 dakika daha annesiyle kalıp daha sonra ayrı buzağılığa alacağız.
Senin bir tane daha arkadaşın var zaten. O da yeni doğdu. 3 gün oldu. Tam zaten hesaplamalarımda aralarında 2 gün vardı tahmini olarak. Hemen hemen de öyle oldu. 2 değil de 3 falan oldu. Süt hazır galiba.
Evet, sen döksen mi acaba? Ay çok yoruldum ya.
Ah.
<laughs> Ben biraz el göz koordinasyonum kötü de benim.
Bir damla dışarı çıkarma.
Vallahi öyledir, hakkını yiyemem. Ben olsam şimdi <laughs> köpeğe bak.
Şu an çok, evet, ilk defa böyle de bir yoğun.
Elle sağdım ya. Köpürüyor elle sağınca.
Yok, çok yoğun.
Maşallah de. Ne kadar sağmışım elle? 2 litre süt sağmışım.
Köpüğü de alıyorum.
Al al al.
Sen biraz daha sağ ama. Ben bunu içireyim, sen biraz daha sağ.
Bir posta içti. O sırada ben tekrar sağıyordum Aynur Ella'yı. O yüzden çekemedim. Şimdi ikinci şişesini içiyor. Şu an toplam ne kadar içmiş olacak?
Bunu içerse 2 litre olacak. 2 litre sağdın aslında. Ellerin yavaşlamış senin.
Azmış ya, ben daha fazla sanıyordum.
Köpükten öyle görüyorsun.
Şimdi bütün inekleri sağacağız makinayla. En son tekrar Aynur'u sağacağız. Çünkü Aynur'un ağız sütü olduğu için diğer sütü bozuyor. Eğer ilk Aynur'u sağarsak yıkayıp tekrar şey yapmamız lazım. Sağım yapmamız lazım. O yüzden elle sağdım. Şimdi diğer ineklerin sağımını yapacağız. O sütü boşaltacağız. Ondan sonra Aynur'u sağacağız ve tekrar buzağıya süt vereceğiz. İlk 6 saatte mi?
5 aslında. Yani 4 diyorlar da ben köy usulü 5 çıkarıyorum.
İlk 4 saatte ne kadar içmesi gerekiyor?
Sınırsız, içebildiği kadar. O yüzden şimdi 2 litre verip biraz dinlendiririz. Yarım saat sonra bir daha veririz ki
Zaten gevşemeye başladı ağzı.
çok isteksiz almamaya başladı.
O bir ayağa kalkmak istiyor.
Aynen. Şunu da bitir kızım. Çok az kaldı, bakayım. Göremiyorum ki köpükten de. Kolum ağrıdı kız. Çakal. İçeceğiz, içeceğiz babacık.
Aynur hadi artık kaç. Hadi kaç buralardan. Başka yerlere git. <laughs> Bir süre kafamız rahat. <laughs> Aynur hiçbir yere gitmez.
Gidebilir. Emzirmiyor ya. Biz artık şeyi bıraktık zaten. Annesine veriyorduk eskiden. Onu bıraktık.
Dur dur, yoruldu hayvan ya.
Çok az kalmış kız. Köpüğü görünüyor hep. Karnın dobiş oldu zaten, dobiş. Ne oldu dünya? Bir kardeş daha geldi bak. Bir yorgun görünüyor. Ne oldu acaba? <laughs> Dünya, o kadar yoldan geldin. Dünyadan geldin. Dünyaya. Hadi. Son şunu da içelim, bırakacağım seni. Yarım saat sonra içeceğiz tekrar.
Tam içemiyorsa zorlama.
İçer ya. Esneme, uykun mu geldi daha? Ne oldu? Miskin. Derler ki bu ağız sütünü içmiyorsa bir şekilde içirin. Zorla, işte sondayla. Sondayı da biliyorsunuzdur belki. Uzun hiç içmiyorsa uzun emzik gibi mideye kadar gidiyor.
O hiç içmiyorsa.
Buradan mideye gönderiyor. İçine sütü döküyorsun falan. Yani o kadar önemli bir sütten bahsediyoruz buzağı için. Ağız sütünü. Şu an zaten sana yeter gibi. Ama şunu bitireceğiz. Madem bu yola çıktık. Evet, 2 litre ağız sütünü içti şimdi. Birazcık dinleniyor. Annesiyle vakit geçiriyor. Biz diğer inekleri sağıp sonra tekrar en son Aynur'u sağıp hem memelerini rahatlatacağız. Hem de ekstra bir ekleme yapacağız ağız sütü olarak buzağıya. Bakalım. Hoş geldin aramıza tekrar. Bebeğim. <laughs> Aynur'un ilk doğumu yine kanalda var. Mesela orada çok heyecanlanmıştı ve hani hemen hemen yeni aldığımız zamanlar doğumunu yaptığında. O yüzden korkmuştu. Biraz böyle deli dana gibi etrafında dönmüştü. Kıskanmıştı buzağısını. Ama şu anda öyle bir durum yok. Çok rahat sağdırdı da kendini. Yani ikinci doğumunu bizde yapması çok önemli. O güven duygusunu oluşturmuş kendince. Çok rahat bir şekilde takılıyor zaten.
Evet, ilk ayaklanma çabaları vardı. Bakalım tekrar deneyecek mi? Daha ayağa kalkmadı. Miniş. Biz diğer tüm hayvanları sağdık. Şimdi Aynur'u sağacağız. O sırada kalkacak diye düşünüyorum. Az önce de Aynur sonunu eşine attı. Onu da aldık yemeden. Veterinerimizle konuştuk. Biraz daha kurusun daha net belli olur ama dedi şu an %99 ihtimalle tohumdan gibi görünüyor dedi. Yine kuruyunca bakarız dedi. Belçikacığımız olmuş diyorum ben o zaman. Bak arka taraftan bir yaramaz çıktı. Güneş göründü arkadan. Hadi kızım. Hadi senin ismini ben koyacağım.
Babacık deme de.
Babacık. <laughs> Geçen videoda ben babacık koyacaktım. Şeydanur izin vermedi. Altına işte şey demişler. Bir yorum gelmiş bir arkadaşımız. Abi buzağı seni sevdi, senin ismini koyman gerekiyor diye. Ben de ona yazdım. Kardeşim dedim, evliliklerde o işler öyle olmuyor. <laughs> Gerçekten. Kimisi patron der, kimisi İçişleri Bakanı der. Doğru mu?
Öyle. Herhalde. <laughs>
Nedir abi bizim?
Tövbe yarabbim.
Nedir abi bizim bu kadınlardan çektiğimiz?
Herhalde. Ne sandınız, öyle rahat rahat yaşayacak mı sandınız? <laughs> Size rahat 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 yaşamak haram.
Allah Allah.
Dur bir telefonu alayım. Burada ineğimiz gebe, hasta. Sen gece neredeydin?
Dışarıda.
Ben neredeydim?
Evde.
Sen gece eve kaçta geldin?
Ben gelirken baktım buzağa ama. Yine gelip hayvanları doyurdum.
Kaçta geldin?
Sen ne yapacaksın şimdi onu?
Ben uyuyordum, <laughs> kaçta geldi?
Ben gelip akşam doğurdum. Hem de hayvan ne durumda?
Doğurdun. <laughs>
Doyurdum. Sonra doğum ne durumda? Aynur ne zaman doğuracak diye de bir kontrol ettim. Yem açtım.
Tamam, kaçta geldin? Evet.
Şuna bak. Bir daha sor.
Kaçta geldin eve?
Nasrettin Hoca bir gün. Can Erzincan. <laughs> Mustafa Sarıgül böyle yapıyor ya. <laughs> Siyasetle ilgili soru soruyorlar. Can Erzincan'ımıza hoş geldin.
Kim? Bak dünya seni çok özlemiş sen yokken.
Dünya bir öp bakayım. Nasıl öpüyor?
Oy.
Bak. Ufak. Miniş dilli dediğinde. Beni öper böyle.
<laughs> Miniştir.
O benim bebeğim ya. Prensesim o benim. Bir noktada. Evet, yatıcı tim. Siz yatmaya mı geldiniz?
Ya.
Siz ne yapıyorsunuz ya? Anne kız yatıyorlar.
Abi bir şey soracağım da yani bu dişi egemenliğini biraz konuşabilir miyim?
Dişi egemenliği. Evet, kaç bu sene 2023'te diyelim kaç doğum yaptık? 5, 6, 7 doğum oldu.
6, 7 oldu.
7 doğumdan sadece bir tane erkek çıkardık. O da Atlas ama erkek de erkekti yani.
Aynen ama bu da erkek çıksaydı bu da o şey olacak.
Aynen. Ben bunu yer değiştirirken yine çok ağır bir buzağı. Yani tabii ki jerseylerden çok büyük. Erkek olsa daha bir şov yapardı. Ama ilk defa Belçika buzağımız oldu. Belçika mavisi.
Ay kardeşini gördün mü kafasındaki kalbi?
Evet, kafasında kalbi var. Ama çok sinekler rahatsız ediyor tabii yaz. Böyle bir kafasında kalbi var. Sen bizim kalbinin kızı olurmuşsun aslında. Bak burada da burnunda da izleri var böyle.
Annesinin de var.
Bakayım emmek istiyor mu? Biraz hırıltı var burnunda ama az önce bayağı yıkadım. Onu da zamanla çıkarır diye düşünüyorum. Annesi sağılırken o da ayağa kalktı. Ayağa kalktı benim güzel kızım ya. Grili. İlk defa böyle bir buzağımız oldu. Hatta böyle gri olarak çok az bir buzağı gördüm. Şu an o kadar, yani nasıl söylenir, epik bir ana şahitlik ediyoruz ki bir buzağının ayağa kalkması, ne bileyim, çok muhteşem bir an. Ama hep sinekler benim kızımı rahatsız ediyor ya. Hep bu sinekler rahatsız ediyor benim kızımı. Heh, gel bakayım. Gel bakalım bu tarafa gel. Tabii yerde düşe düşe her tarafını kirletti. Onu şimdi yerine alıp güzelce biz de kurularız. Zaten hava çok iyi. Şu an büyük ihtimalle %90 oranında kurudu. O yüzden kendimiz de kurulayacağız. Heh, sümükler de akıyor bak. Onlar da ayağa kalkınca akar biraz daha. Gel babacığım. Gel babacığım.
Annesi de burada sağımda. Ayakta kalma çabaları son sürat devam ediyor. Dünya da arkadan onu izliyor. Dünya sen de böyleydin ha bir zamanlar. Dünya neredesin? Evet, bunu Instagram'dan anket yapacağız. Mera'dan mı aldı sizce Belçika tohumu mu diye. Veteriner hekimimizin söylediğine göre %99 olarak tohumdan almış. Siz de düşüncenizi belirtirseniz seviniriz. Çünkü çok iyi sıkı takipçi izleyicilerimiz var. Hayvancılık yapan izleyicilerimiz var. Oh kızım gideceğiz hadi, yorulduk. 2,5 litre falan ağız sütü içti. İlk bir saatinde. Yaklaşık bir saat sonra tekrar, 1,5-2 saat sonra tekrar bir içirmek için geleceğiz. Şimdi yerine alacağız onu. Şimdi yeni buzağı koyarken güneşi kaçırdık. Normalde bu doğru değil. Yani yeni doğan buzağıların bir arada kalması ama öyle bir alanımız ve imkanımız yok. İki tane bebe şimdi böyle burada kalacaklar. Tanışıyorlar. Dur bakalım. Güneş kim gelmiş?
Hele bak kim geldi.
Senden büyük. Daha doğalı bir saat oldu, senden büyük. Nasıl yapacağız bu işi biz? Ha? Kemik suyu mu versem ben sana? Şaşkın. Bu gözlerini var ya. Hadi şimdi bir tanışın bakalım. <laughs> Gözlere bak. Gözlerini var ya, gözlerini. Senin adını ben koyacağım güzelliğim.
Belçika olsun mu?
Çok yaratıcı. Bak Şeyda Nur'dan bir şey geldi. Harika bir öneri geldi. Şimdi ona kamerayı tutacağım. Bir saniye. Ama aşırı şaşıracaksınız. Aşırı şaşıracaksınız. Kulaklarınızı dört açın ve dinleyin.
Belçika.
Belçika.
Sonra hayır Paris koyarız.
Niye? Paris'i neye koyacaksın?
Ha.
Fransa mavisi mi atacağım bir de?
Ne alaka işte ülkelerin böyle isimlerini koyarız.
Zaten burada yaptık ya bir tanesini. Dünya, Atlas yapıyorduk. Venüs'ü yaptık.
Aynen.
Gezegenlerden gidiyoruz. Aslında şehirlerden de olabilir. Ya da şöyle Belçika mavisi ya.
Ya Tokyo olur.
Belçikalı bir futbolcu.
Hayır.
Kevin De Bruyne koyalım.
Hayır.
Lukaku.
Ya sonra ben koyacağım diyorsun. Sonra abuk sabuk öneriler veriyorsun.
Söyle tamam hadi. Lukaku mu Hazard mı?
Hiçbiri.
Başka? Belçika. Belçika.
Sorsam bir anda benim adımı soyadımı söyleyemezsin. Futbolcuları.
Şeyda Nur Haznedar değil mi? Pardon. Kevin De Bruyne 1981 doğumlu. <laughs>
Day.
İlk defa böyle bir kadrajdan bakıyoruz size.
Bu nasıl kadraj?
Kolumu kaldıracak gücüm kalmadı çünkü.
Evet.
Biraz yorulduk tabii. Yine bir ne oldu ki sanki?
Aa, ne oldu ki?
2 saat falan oldu. 2,5 saattir bir harala gürele.
Arkadaşlar bir süre doğum yok. Yaklaşık 1,5 ay kadar kafamız rahat. O arada bebeleri tam büyüteceğiz. Bebeler büyüyecek. Sonra patır patır 2 tane daha bebişko gelecek. Berekettir, güzelliktir.
Şu an en yakın doğumumuz ne zaman sonra? Deniz yapacak en yakın doğumu. Onu da bir hafta önce kuruya aldığımızı varsayarsak 30, 30, 45, 50, 45-50 gün arasında en yakın doğumumuz olacak.
Ama biz biraz geç almadık koyu. Biraz kafa dinleyelim.
Aa, biz doğumsuz yapamayız ama.
Şubat'tan beri var ya pat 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 pat.
Hayvancılığa başladığımızdan beri doğum yaptırıyoruz ya. Maşallah.
Maşallah maşallah.
Vallahi.
26.
Evet, pres saman almıştık. O da geldi.
26.
Biraz önce doğum olmuştu biliyorsunuz, Belçika mavisi.
27. At abi at.
Bak.
Tertemiz sabah. Kehribar samanı bu.
Bak. Sizi Kutay'la tanıştırayım.
Buna bakın. Arkadaşlar selamünaleyküm. Samana bakın.
Evet.
Aramanız yeterli. Fiyattan yana hiç sıkıntı yapmayınız.
Evet. Kutay bana bu samanı sat abi.
Bitti bu kadar. Satıyorum abi. 27.
Hayır, reklamını yap şimdi.
Abi
Reklama gerek yok mu diyorsun?
reklama gerek yok. Hayvanların başına atınca çekersin abi sonra. Hayvanlar güzel yer.
<laughs> Evet, saman çok güzel bu arada.
Şimdi ağızdan konuşunca bize 3 kat sanarlar.
<laughs> Kutay da hem hayvancılık yapıyor hem çalışıyor. Onunla böyle tanıştık burada. Şöyle göstereyim. Gayet güzel tozsuz bir saman.
30.
Buradan indireceğiz bakalım. Kutay, almak isteyenler ulaşsın mı?
Ulaşsın abi, hiç sıkıntı yok. Türkiye'nin 7/24 her zaman hizmet veriyoruz.
Fiyat ne diyorsun?
Efendim?
Fiyatı ne diyorsun?
Abi fiyat 90 liradan dağıtımını yaparız. Zam gelecek, acele etsinler.
25-20, aynen 25-27 kilo aralığında bu çuvallar. Çaycuma bölgesinden isterseniz ulaşın. Ben numarasını veririm Kutay'ın. Samancı abilerin. Böyle. Kaç oldu Kutay abi?
Buna 32.
O zaman görüşürüz diyelim.
Görüşürüz diyelim. Evet, bir de abone olmalarını söyleyelim mi? Çünkü unutuyorsunuz. Ve bunu biz de unutuyoruz.
Her videoda söyleme.
Söylemiyor mu? Söylüyor muyum?
Evet.
Demek ki bu konuda bir sorunum var. Burada bir yaram var demek ki.
Bütün istatistiklere böyle Necip tek tek bakıyor. Tek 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 tek.
İstatistiklerimiz çok güzel. Yani önerilmesi, düzenli olarak izleyen sayımız çok güzel ama unutulduğunu düşünüyorum abone olmanın. Neyse, uzatmayacağım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye.
Bye.